1 saniye. 2 saniye. Ana ekran. Ana ekran. Sesli arama.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle
Cihazın kilidi P ekran kap
bir video çekiyorum. Bugün bomba gibi bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Neden? Çünkü kendime yeni bir telefon aldım arkadaşlar. Bir saniye. Hemen göstereyim. Bakın.
15-19. Tekrar deneyin. Kilit ekranı.
Bir saniye.
Cihazın kilidi.
Evet, böyle bir telefon. Modeli Poco X3. Xiaomi'nin düşük modellerinden 128 GB. Hoparlörü çok yüksek arkadaşlar.
Geri düğme. Etkinleştirmek için iki kez dokunma, uzun basmak için iki kez dokunma ve basılı tutun.
Rahat bir şekilde müzik dinleyebiliyoruz.
Ana sayfa 1 10 geri. Ayarlar.
Bakın, ayarlara girelim.
Etkinleştirmek. Özel özel, ek, uy, ek, ek, hızlı, te, hoparlörü temizle. Erişilebilirlik. İşletme mod, eriş, görüş, görüş, etkinleştirmek iş, fizik, ekran oku, seç, tal, metin, ekran, görüntü bu, metin,
Evet, buraya girdim. Mesela bakın.
Ter, işaret, ter, geri,
Sadece Google var ama başka motorlar da yükleyeceğim.
geri, erişi,
Eğer kurulumunu hatırlamayanlar olursa bir de bundan kurulumu yapacağım.
geri, ek ayarlar, erişilebilirlik, geri,
Arkadaşlar aslında bu eski telefon benim değil.
ayar,
Annemin telefonuydu.
geri, P,
Yani aylardır aslında annemin telefonundan video çekiyordum arkadaşlar. Artık kendi telefonumdan videolar çekeceğim. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Bana da hayırlı uğurlu olsun inşallah.
ekran kapalı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bu kaydı 2 dakika 37.